Herkese merhaba arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte bir paylaşımda daha birlikte olmaktan e, oldukça mutluyum ve keyif alıyorum. E, evet arkadaşlar, bugünkü videomun konusu görmüş olduğunuz mor telgraf çiçeği veya kara sevda çiçeği olarak bilinen e, bu bitkinin hakkında, e, bakımı hakkında bilgiler vereceğim. Bakımı, sulanması ve konumu nasıl olmalı, e, bu soruları cevaplandıracağım. Ayrıca e, mor telgraf çiçeğin yaprakları bazıları böyle koyu renk iken e, diğerleri neden açık renk ve cılız olabiliyor? E, bu soruları cevaplandıracağım. Şimdi e, mor telgraf çiçeği kolay bakılabilen e, bir balkon dış mekan bitkisi. E, kesinlikle iç mekan bitkisi değildir. E, bu bitki e, çokça güneş, güneşten hoşlanır. Yeterince güneş ışığından faydalanamadığı zamanlarda da yaprakları açık renk ve çok cılız olur. Hatta zamanla çok çabuk kırılır, kırılgan olur. Çünkü boşluklar vardır dalında. E, ve e, ayrıca çiçek açmaz. E, bu bitki aynı zamanda çiçek açıyor. E, sabahları güneşi gördüğü zaman da güneş açıyor, çiçek açıyor. Şurada da açılmış ve kapanmış hali var. E, sadece güneşte açıyor. Daha sonra güneş battıktan sonra da çiçeğini kapatıyor. E, lila bir çiçek rengi oluyor. E, morumsu daha doğrusu. Şimdi e, bu şekilde de sarkarak yetiştirebilirsiniz. E, aynı zamanda e, saksının e, kenarına bir çubuk e, daldırıp bu şekilde yukarı doğru da bağlayarak yetiştirebilirsiniz. Bu sizin zevkinize kalmış bir şey. Evet, bu şekilde de raflarınızı süsleyebilirsiniz bitkilerinizle. Nasıl seviyorsanız öyle yetiştirebilirsiniz. Bu dış mekan bitkisi balkonlarda, bahçelerde, bahçeniz varsa şayet çok güzel rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Ne kadar güneş görürse o kadar güzel yaprakları kocaman, gösterişli ve mor renginin koyu olmasını sağlarsınız. Aynı zamanda susuz kaldığında bitki solar ve yapraklarını kurumaya başlar. Yaz mevsiminde her gün suluyorum ben bu bitkimi. Özellikle e, yaz mevsiminde sulama yaparken de e, bitkimizi sularken e, güneşin battıktan sonra veya güneş doğmadan önce sulamanızı bitkinizin sağlığı açısından tavsiye ederim. E, bu konular e, çok önemli. E, çünkü hepimiz e, sağlıklı, güzel e, bitkilerimiz olsun isteriz. E, bunu herkes kolaylıkla yetiştirebilir. Çok çabuk kopuyor. E, ben e, bitkimi e, balkondan içeri getirinceye kadar biraz kayıplar yaşadım.
Şimdi çoğaltmasını anlatacağım. Nasıl bir topraktan hoşlanıyor? Bu konulara değineceğim. Toprak konusunda hiç seçici değildir. Bahçe toprağında da çok rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Benim bu bitkim de bahçe toprağında e, altı ayda bir e, bitki besini ben veriyorum. E, Bitkimi destekliyorum böylelikle. E, Her gün yaz mevsiminde suyunu veriyorum. Tabii güneş battıktan sonra. Onun haricinde hiçbir özel bakım yapmıyorum. Saksısı küçük geldiğinde yılda bir kez veya yıl, iki yılda bir kez saksı değişimi yapabilirsiniz. Ee, onun haricinde e, dediğim gibi bahçe toprağında da dike, geliştirebilirsiniz. E, torfta da e, e, yetiştirebilirsiniz. Nazlı bir çiçek değildir, dayanıklı bir çiçektir. E, kış mevsiminde ise e, sulamayı nasıl yapıyoruz? Kış mevsiminde toprak kurudukça sulamaya dikkat ediyorum. Zirai dona karşı dayanıklıdır. Şöyle ki balkonda duruyor. E, benim bir rafım var. Raf da en arkalarda duruyor. E, Zirai don yani sıfırın altına düştüğünde hava sıcaklığı e, yaprak bu dallar kopuyor, ölüyor ve e, daha sonra ilkbahar mevsiminde tekrar e, köklerinden tekrar böyle yeni e, filizlenmeler oluyor. Sadece dikkat etmemiz gereken şey aşırı sulama yapmayarak kış mevsiminde kök çürüğüne engel olmak arkadaşlarım. Şimdi çoğaltması nasıl? Çoğaltmayı her mevsimde çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Yaz mevsiminde de yapabilirsiniz. Kış mevsiminde e, suda köklendirebilirsiniz. Direkt toprağa da dikseniz olur. Ben e, bu bitkimi e, zamanında birkaç yıl önce direkt toprağa dikerek e, çoğaltmıştım. Dediğim gibi kış mevsiminde ziraidon olduğunda bu dalların hepsi kuruyor, düşüyor, döküyor kendini. Daha sonra kesiyorum, buduyorum. Ee, bahar mevsiminde tekrar diplerinden yeni yavrular veriyor. Evet, e, bu bitki yapraktan çoğalmıyor. E, çoğaltmak istiyorsanız ya dal e, yöntemiyle, yani e, bu şekilde kopararak uçlarından e, bir dal e, keserek, e, direkt toprağa dikerek veya suda bekleterek çoğaltabilirsiniz. Veya, veya saksı değişimi yaparken e, kök yöntemiyle çoğaltabilirsiniz. E, şimdi e, daha önceden e, kopan şöyle minik bir dalı sizler için dikeceğim. Gördüğünüz üzere bahçe toprağım var. Ee, küçük bir oyuk oluşturuyorum ve bitkimi dikiyorum. Her şekilde tutuyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi öyle nazlı, narin bir çiçek değildir, bir bitki değildir. Herkes rahatlıkla evinde yetiştirebiliyor ve çok çabuk, hızlı gelişiyor. O konuda hiç endişeniz olmasın.
Diktim bitkimi, toprağım kuru olduğu için ta ki tabandan suyu çıkıncaya kadar bolca sulama yapıyorum ve toprağa her gün, yaz mevsimindeyseniz her gün sulama yapın arkadaşlar ve bol güneş alan bir yere yerleştirin. Gördüğünüz gibi suyu çıkıyor, e, akıyor. Bu suyu boşaltıyoruz bitkilerimize, hiçbir zaman için tabanda su bırakmıyoruz ve yeni bitkimizi diktik. Bu kadar kolay. Herkes rahatlıkla, kolaylıkla bu bitkiyi evinde, bahçesinde, balkonunda yetiştirebiliyor. Evet arkadaşlarım, bugünkü videom mor telgraf veya kara sevda çiçeği olarak bilinen bu dış mekan bitkisi hakkındaydı. E, yaprakların rengine gerçekten hayranım. Her türlü bitkiyi zaten çok seviyorum. Ama bunun renginin, e, yaprakların rengine diyeceğim yok, gerçekten çok etkileyici. Evet, e, ben geldik bir videonun daha sonuna. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen arkadaşlarım takipte kalın. Yine paylaşımlarım olacak. Ee, abone olarak da bildirimleri açarsanız hem beni desteklemiş olursunuz hem de bir sonraki paylaşımımdan da haberdar olursunuz. Yine başka bir videoda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın arkadaşlarım. Sağlıkla kalın.